Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
<laughs> En güçlü ninja geri geldi. Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım. Ziyafet zamanı. O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler. Kıvra.
İlk kan.
Ninjutsu'nun en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Saldır.
Bu iş görür.
Düşman katledildi. Saldır.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Katledildin.
Onca fedakarlıktan sonra... Ben yaşıyorum ama onlar yok olacak.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Kıvra.
Teşekkürler. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Düşman katledildi. Toplan.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Düşman katledildi.
Kıvran. Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım. Onları lime lime edip her zerresinin ta- İblis geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Kıvran. Ninjutsuların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok. Ziyafet zamanı. O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Bir düşmanı katlettin.
Beni bu yoldan kimse döndüremez.
Düşman katledildi.
Kıvran. Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ziyafet zamanı. Bunu beğendin mi Hanekage?
Düşman katledildi.
Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım. Rinkyo Tosha Kaijin Retsaizen!
Düşman katledildi. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Ameno Habakiri, hepinizin ruhlarını iblis geliyor.
Onları lider edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Takımın bir kule yıktı.
Rinkyo Tosha Kaijin Retsaizen. Kıvran. Ninjutsuların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi.
İblis.
Saldır!
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecek.
Saldır!
Kıvran.
Buraya kadar.
Kıvran. Kıvran.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Kılıcım tatmin oldu. Şimdilik.
Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Ruhlarını Rinkyo Tosha Kaijin Retsaizen. Ninjutsuların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Düşman katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
İblis.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Geri çekil.
Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Geri çekil.
Kıvran.
Toplan.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Takımın bir kule saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kıvran. İblis geliyor. Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım.
Durdurulamıyor.
Bunu beğendin mi Hanekage? Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Saldır.
Kıvran.
Lord'a saldır.
Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Lord'a saldır. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Takımın lordu katletti.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracağım.
Seri katil.
Hanekage'nin yanında bir hiçsin sen.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberin. Kyoto Kaijin Retsaisen.
Kuleniz yıkıldı. Kana susamış.
Gölgelerin içinden geri geldim.
Kana susamış. Harika oyun.
Kıvran. Ziyafet zamanı. Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Takımın bir kule yıktı.
Kıvrak. Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak. Bu iş görür. İblis geliyor.
Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktı. Rakipsiz. Buraya kadar. Durdurulamıyor. Düşman ikide iki at. Düşman katledildi.
İyi oyundu.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler. Ninjutsu'ların bir hücresi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok. Ziyafet zamanı. Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Ezip geçti. Takımın lordu katletti.
Acınası zayıflığın mide bulandırıcı. Rinkyo Tosha Kaijin Ressaizen!
Efsanevi. İkide iki.